Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Rüyada çok sorulan sorulardan bir tanesi de zeytin. Zeytinle alakalı babam Mehmet Emin Kırgil ile birlikte 3 tane soru hazırladık ve bunların cevabını birlikte yazdık. Sizlere bunların cevabını vermek istedim. Yeşil zeytin fidanı ektiğinizi görmek veya zeytin fidanı ektiğinizi görmek, diktiğinizi görmek, evli kişinin hayırlı bir evlat sahibi olabileceğine ve elinize geçecek olan bir takım sevinçli ve müjde verici haberlerin var olduğuna, bu haberler ile birlikte kişinin bazı konularda ilerlemesine ve mutlu olacağı durumlarla karşılaşacağına işaret eder. Bekar kişinin ise evliliğe adım atabileceğine, hayırlı bir yuva kurabileceğine ve yeni bir dostluk edinebileceğinize, yeni dostlarla, arkadaşlarla karşılaşmanıza işaret eder. Peki rüyada yeşil zeytinin dağıldığını görmek ise bazı dostlarınızın bir sıkıntılı haberini duymanıza veya bu kişilerin bir problemini duyabileceğinize, aynı zamanda sizin bu kişilere bir konuda desteklerde bulunmanıza işaret eder. Ve bazı arkadaşlarınızla birlikte de ya bir fikir ayrılığına ya da bir fikir uyuşmazlığına düşmenize işaret eder. Bunun için çok dikkatli olmalısınız. Yoksa küs veya dargın durumlarla karşılaşabilirsiniz. Peki toplanmış zeytinin çürümesiyle alakalı da bir takım konularda çevrenizdeki arkadaşlarınız ile ya küseceğinize ya darılacağınıza ya da bu kişilerle aranıza bir takım mesafe koyabileceğinize işaret eder. Bununla ilgili çok dikkatli olmanızın gerektiğine işaret eder. Bazı kişilerin aranıza fitne, fesatlık sokmasına, katmasına kesinlikle müsaade etmeyin.